Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağıma hoş geldiniz. Atıksız tariflerle sizlerle birlikteyim efendim. Atıksız tarifler mutfağımızın en önemli geleneksel kurallarından bir tanesi haline geldi. Bildiğiniz gibi evde yapmış olduğumuz yemeklerimizi bir gün sonra kullanmakta zorlanıyoruz. Bunlarla ilgili sizlere harika fikirler vereceğim ve bunları da nasıl değerlendirebileceğimizi sizlerle birlikte paylaşacağım. Hem püf noktalarımızı hem de yaratıcı tariflerimizi de izlemiş olacaksınız. Efendim bugünkü tarifimiz biryani pilavı. Birazdan püf noktalarıyla beraber sizlerle paylaşacağım tarifimi. Bunu yaptıktan sonra sevdiklerimizle paylaşıyoruz ve güzelce yiyoruz. Ama bir bakıyoruz ki bir kısmı kalıyor. Bunu bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Bunun için de size harika bir önerim var. Tabii ki kadınbudu köfte yapacağız. Kadınbudu köfteyi seçmemin sebebi ise baharatlı bir pilav olduğundan dolayı kıymayla birleştirerek hem köftemizi çoğaltmış olacağız ama aynı zamanda da elimizde kalan pilavımızı da değerlendirmiş olacağız. Haydi başlayalım yapmaya. iki su bardağı efsane pirinç, iki yemek kaşığı pervin tereyağı, bir adet kuru soğan, bir tatlı kaşığı yurdum domates salçası, iki su bardağı tavuk suyu, yeteri kadar sofra tuz, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı destan kimyon, bir çay kaşığı destan tarçın, iki adet karanfil, bir adet defne yaprağı. Efendim pilavımızı yapmak için tenceremizin altını açtık. Şimdi önce tereyağımı ekliyorum. Pirincimizle ilgili bilgimizi verelim. Efendim efsane pirincimizi pişirme yapmadan önce ılık suda yarım saat kadar ıslatıyoruz. Bir miktar da tuz koyabilirsiniz nişastasını daha kolay bırakması için. Ardından da güzelce yıkayarak süzdürüyoruz. Şimdi tereyağımız eridi. Doğramış olduğumuz soğanlarımızı da içerisine ekliyoruz. Bir süre kavuracağız. Soğan burada harika bir lezzet veriyor pilava. İçerisindeki biliyorsunuz o tatlılığı ortaya çıkartabilmek için de biraz kavurmamız gerekiyor. Efendim soğanımız yeterince kavrulduktan sonra şimdi pirincimizi de içerisine ekliyoruz. Bu arada ben yapmış olduğum bu pilavı baharatlı olarak yaptığımdan dolayı kadınbudu köfteyi seçtim. Sizler sade pilav yaptığınızda yine pilavınız kalıyorsa bunu fırın sütlaç yaparak, yayla çorbası yaparak, e, sebzeli pirinç salatası yaparak da değerlendirebilirsiniz. Atıksız mutfağın en önemli özelliği efendim e, mutfağımızda sürdürülebilir, lezzetli, yaratıcı tarifler de ortaya çıkartmak. Sizler de bu yaratıcılıklarınızı ortaya koyarak kalan her türlü malzemenizi, yemeğinizi değerlendirebilirsiniz.
Şimdi sırada baharatlarımız geliyor. Tabii önce tuzumuzu ekleyelim. Tuzumuzu gezdiriyoruz. Evet, zerdeçalımız geliyor. Hem kokusu hem rengi mükemmel. Şimdi tarçınımız, tarçınımızı ekliyoruz. Kimyon benim en çok sevdiğim baharatlardan bir tanesi. Biraz da karabiber ekliyoruz. Bu da lezzet arttırıcı önemli bir baharatımız. Şimdi güzelce karıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi baharatlarımız pirincimizle buluştu. Güzelce harmanlıyoruz. Evet, şimdi bu çok önemli bir durum. Hemen anlatalım. Ee, çok sağlıklı ve lezzetli bir baharat var elimde. Karanfil. Şimdi bunları içerisine atıyorum. Diğer bir ürünümüz de defne yaprağımız. Onu da içerisine ekledik. Şimdi güzelce karıştıralım. Pilavı karıştırırken pirinci kırmamaya özen gösteriyoruz. Bakın bu şekilde güzelce karıştırdık. Az miktarda da salça ekleyeceğim içerisine. Bu da yine biraz daha rengini dengelemek için ve lezzetini arttırmak için yapıyoruz. Orta Asya'nın önemli tariflerinden bir tanesi efendim bu. Özellikle e, Hindistan, Endonezya, yine biraz daha bu tarafa geldiğimizde İran'a kadar olan bölgede çok sık yapılan tariflerden bir tanesi. Bizde de özellikle İç Anadolu'da bu tarz baharatlı pilavlarımız çok meşhur. Biz de bugünkü menümüze biryani pilavını ekledik. Şimdi sırada tavuk suyumuz var. Tavuk suyumuzu da ekliyoruz içerisine. Güzelce karıştıralım. Tavuk suyu ılık olacak. Hemen onu da belirtelim. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi pilavımızın kavurma işlemini ve suyunu verme işlemini gerçekleştirdik. Kapağımızı kapatıyoruz. Ocağın altı açık şekilde tenceremizi tutuyoruz. Suyunu çektikten sonra ocağın altını kapatacağız. Ama bir on beş yirmi dakika daha demlenmesi için tenceremizin içerisinde tuttuktan sonra güzelce harmanlayarak pilavımızı servise sunacağız. Pilavımız güzelce demlendi. Şimdi kapağımızı açıyoruz. Böyle güzelce karıştıralım. Ha, bu arada pilavın içerisine maydanoz da ekliyorum ki hem lezzetli hem de böyle renkli güzel bir pilav olsun. Karıştıralım.
Yaratıcı tarifleri sizler de mutfağınızda yaparak tüm sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi biryani pilavımızı hazırladık. Servis sunumu için şimdi tabağımın ortasına pilavımı koyacağım. Dilerseniz siz de benim yapacağım gibi geniş bir kasenin içerisine koyarak pilavı ters çevirebilirsiniz. Bu işlemi yaparken de kasenin içerisine biraz soğuk su gezdirirseniz pilavın kaseden çok daha kolay bir şekilde çıktığını göreceksiniz. Evet, pilavımızı dolduralım. Şimdi servis tabağımıza bu şekilde koyuyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi pilavımızı bu şekilde servis tabağımıza aldık. Servis ederken de yanına bu şekilde birkaç tane domates koyabilirsiniz. Bu da çok güzel yakışacaktır. Hemen diğer tarafına da domateslerimizi koyduk. Bir parça da bu şekilde maydanoz koyarak süsleyebilirsiniz. Biryani pilavımızı bu şekilde servise sunuyoruz. Efendim, şimdiki tarifimiz kadınbudu köfte. Hadi başlayalım. Efendim, pilavımızı yaptık, servis ettik ve biraz da kaldı. Şimdi bunu değerlendirmek için tarifimiz kadınbudu köfte. Hemen malzemelerimize bakıyoruz. iki yüz elli gram emin dana kıyma, bir adet kuru soğan, bir adet bilibili yumurta, yarım çay bardağı sole ayçiçek yağı, bir tatlı kaşığı yurdum domates salçası, yeteri kadar sofra tuz, destan karabiber, yarım çay bardağı ekmecik galeta unu, bir su bardağı efsane un, kızartmak için ise sole ayçiçek yağı. Efendim, kadınbudu köfteyi yapmak için öncelikle kıymamızın yarısını soğanla birlikte kavuracağız. Tereyağımı ekliyorum. Şimdi efendim soğanımızı da ekliyoruz. Biraz kavuracağız. Kadınbudu köftenin en önemli özelliklerinden bir tanesi de bu. Kıymanın yarısının kavrulmuş olması gerekiyor. Diğer yarısını çiğ tutuyoruz. Daha sonradan ikisini birleştireceğiz ve bir de pilavımız var. Pilavımızı da içerisine ekleyerek güzelce harmanlayıp harika bir köfte yapacağız. Şimdi kıymamızın yarısını bu şekilde soğanla beraber güzelce kavuruyoruz. Birazdan hepsini birlikte karıştırarak köftemizi hazırlayacağız.
Efendim kıymamızı kavurduktan sonra biraz dinlendirdik. Şimdi karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz. Biraz önce ayırmış olduğumuz çiğ kıymamızı da ekliyoruz. Sırada pilavımız var. Kalan pilavımızı da içerisine ekliyoruz. Bir de salçamız var. Bunu da ekleyelim. Tuz ve karabiber. Efendim şimdi hepsini güzelce yoğuracağım. Yoğurduktan sonra da önce una, daha sonra da yumurtaya bulayarak kızartacağız. Fakat bu noktada köftemizi yoğururken biraz daha kıvamını dengelemek adına ekmecik galeta unumdan da ekliyorum içerisine. Tekrar güzelce yoğuruyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Sevgili seyirciler, görmüş olduğunuz gibi köftemizi yoğurduk. Şimdi artık porsiyonlama işlemine geçelim. Avucumuzun içerisinde cevizden biraz daha büyük gelecek şekilde yuvarladıktan sonra elimizle bu şekilde bastırarak köftelerimizi porsiyonluyoruz. Efendim şimdi sıra geldi köftemizi kızartmaya. Sole ayçiçek yağımı yanıma alıyorum. Şimdi tavamın içerisine koyacağım. Sevgili seyirciler, köftemizi kızartırken önce una, daha sonra yumurtaya bulayacağız. Bu işlemi yapmamızın sebebi ise unla birlikte köftenin dışında yumurtanın güzel bir şekilde kaplanmasını sağlamak. Şimdi her bir tarafını yumurtamıza bu şekilde buluyoruz ve tavamızın içerisine koyuyoruz. Diğer köftelerimi de hepsini aynı şekilde önce una, daha sonra yumurtaya bulayarak kızartma işlemine başlıyorum. Sevgili seyirciler, görmüş olduğunuz gibi köftelerimizi servis tabağımıza aldık. Üzerine bu şekilde maydanozlarla süsleyebilirsiniz.
Çok daha güzel görünmesini de sağlayabiliriz. Sevgili seyirciler, kadınbudu köftemizi maydanoz yapraklarıyla da süsleyerek servise sunduk. Bugün harika iki lezzet hazırladık atıksız tariflerimizde. İlk önce biryani pilavı, hemen arkasından da kadınbudu köfte. Bunu yaparken de neye dikkat ettik? Mutfağımızdaki kalan yemekleri değerlendirmek üzere atıksız bir mutfak oluşturmak istedik. Biryani pilavımızdan kalan miktarı kadınbudu köfte ile birleştirerek değerlendirmiş olduk. Sizler de bu tarz tarifleri uygulayarak bu yaratıcı lezzetlerle mutfağınızdaki menülerinizi zenginleştirebilirsiniz. Başka bir atıksız tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.